Hadi impostor. Odur. <clears throat> Selam arkadaşlar, Ümmet Meen kanalına hoş geldiniz. Bugün Among Us oynuyoruz ve impostor olarak iki bin yirmi birdeki ilk Among Us videoma başlıyorum. Şöyle elektrikleri keselim. Şuradan görev yapalım. Elektrikler kesildiğine göre görev bitti. Şurada bir var mı? Ki kesecektim, kesmedim. Evet, yapıldı. Hemen şunu yap. Şurayı, şurayı, şurayı kapat. Güzel. Yaptım. Yaptım. Şuradan hemen elektrik, e, hemen bir kameraya gidelim. Adam kesti yola. Burada biri yok. Şöyle şurayı kapatalım. Aha! Lan bir tane daha kesmiş. Üf. Aha. Doğruyu buldu sarı. Demek ki yanında kesmiş. Evet. Ok dedi. Biri versin. No diyor. Neden diyor. Tamam, ben de buna veriyorum. Yeni kes diyor. Galiba. Peki İngilizcem yok benim. Ve bay bay. Tek kaldım. Olsun ama güzel kesmiş yani adam. Ve çıkanlar da olmuş. Güzel kesmiş. Şu anda yine elektrikleri keseceğim. Yine verildi. Tamam, şöyle açalım. Hadi. Heh. Oldu. Şimdi şöyle bakın, kapatıyorum. Aha. Çıkmış lan. E ben nasıl keseceğim? Şöyle orada kal.
Şöyle kapattıkça kapatıyorum. E ben heh. Kes. Bak şimdi. Aha. Şöyle hemen şu tarafa diyelim. Mavi. Şöyle kendimi koruyayım. Sarıya vereceğim. Oha. Neden ben? Hayır yani. Ben <laughs> Aa, ya kaybetmek istemiyorum. Herkes bana verecek ya. Hadi ya, sarıya ver. Yüzde bu kadar. Yellow. Aha. Bak diyorum ki. Dur, bu olmadı. Bu kadar. Yellow. Lütfen sarıya verin dedim. Yüzde bu kadar dedim. Sarı dedim. Hayır ya. Ya mavili ya. Gittim ya. Hadi diğer ele geçelim. Evet arkadaşlar, yeni ele geçtik. Ve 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 impostor. Çok sevindim. Evet şimdi kafeterya. Şuradan gidiyorum. Ki evet, buraya giriyorum. Aha. Ne oldu?
altmış beş saniye bekleyeceğiz şimdi biz ya. Neyse geçsin geliyorum. Evet, birkaç kişi çıktı. Kazanmamız daha kolay. Yaşasın. Evet, hemen ben normal her zaman gibi elektrikleri kesiyorum. Evet, şöyle elektrikleri açayım ki şüphe etmesinler. Bu arada yanlış yaptım ya. Tamam, şimdi şöyle gideyim. Al seni oraya kapattım. Şöyle gel buraya. Böyle. Adam nerede lan? Ya çok kolay oldu. Evet arkadaşlar, son elle de girmiş bulunmaktayız. Ya öf ya. Keşke impostor olaydım. Evet, nerede görev var? Hemen şuraya göreve. Hayır bak, impostor kesin. Aha. Buralara geçsem ya. Herkes morluya verdi. Değilmiş. Evet, görevlere devam edelim. Ninja da olabilir aslında. Şunu yapayım geleyim. Şöyle. Daha iki görev yaptım ya. Aç, güzel. Şimdi bunu yapayım. Nasıl ya? Şunu da yapalım. Güzel. Hemen yukarı gidelim. Aha, kıskacını aldı. Kesin bu. Kesin bu. Hayır yapma. Şu anda aha. Dedim. Kırmızıdır dedim. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.